Kaktüsün Evi Var adlı YouTube kanalından herkese tekrardan merhabalar sevgili dostlar. Her videomda olduğu gibi evet bu kez de bu videomda da farklı içeriklerle karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Görmüş olduğunuz gibi kaktüslerim çok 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 susadılar. Toprağını size göstermek istiyorum. Müthiş derecede susamışlar. Yok böyle bir şey diyebilirim arkadaşlar. Sularını vermeden önce, bakımlarını yapmadan önce görmüş olduğunuz gibi hem şöyle saksı içerisinde bir toprak düzenleme yaptım. Daha güzel görünüyorlar. Sonrasında da kökleri tabii ki çok fazla olmasa da yeteri kadar suyu alıyor ve sonrasında da ne yapıyor? Haklı olaraktan hızlı bir şekilde de kuruyor. Arkadaşlar çiçeklerimize lütfen su vermeden önce üst bakımlarından şöyle bir havalandırma lütfen topraklarını uygun bir çubukla olabilir. Kullanmadığınız meyve bıçağı bile olabilir. Çöple yardım alabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bakın topraklarım sağlıklı görünüyor. Çiçeklerim de sağlıklı görünüyor. Bu işlemi hemen sulamadan öncesinde yaptım ve sizinle de paylaşmak istedim. Topraktaki görünürlük de çok önemli. Su alırken de kaktüslerinizin tabii ki köklerini daha rahat, sağlıklı bir şekilde sulanmalarını, oksijen almalarını da sağlıyorsunuz. Şöyle hafiften topraklarını seyreltmenizde, serbestleştirmenizde her zaman fayda var diyorum. Tabii ki bunu her zaman yapmayacaksınız ama ara ara farklı zamanlarda uygulamanızda çiçeklerinize fayda sağlayacak. Yeni videolarla karşınıza çıkmaya hazırlanacağım. Değişik videolarla karşınıza gelmeye ben devam edeceğim. Farklı içeriklerle bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.